Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yorumlara sormuştum. P U B G ve Minecraft videosu çekeyim diye sormuştum. Hans Muhammed Kisesi demişti ki evet çek. Ben de P U B G videosunu çekeceğim. Öğlene doğru belki Survival çekebilirim. Çekebilirim yani. Ve facecam'imizi açalım. Bunu ne zaman izlersiniz? Sabah izlerseniz günaydın. Ay, ben de sizi bilmiyorum. Facecam. Şimdi de Justin Bieber. Hadi bakayım. Nefesim küçükten. Şimdi böcek haritasına başlayak. Arkadan da abimin sesi gelecek. C S G O mobil çekmiş o. Bence de. C S G O mobil. Şöyle göstereyim. Şöyle. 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 Bu arada Thanos Muhammed de selamun aleyküm abi yazmış. Tabii ki benim hesabım, benim kanalım. Çünkü neden benim olduğu belli. Bakın. Facecam. Aynı. Çünkü benim benim kanalım. Burada gülmeme challenge attım. İzleyenler izlesin. Şimdi like atmam lan gülmeme challenge'a. D C G T'yi de attım, onu akşam atacaktım ama atamadım. Bu arada bu kanala abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Bu kanala abone olması gerek. Mücadeleye tekrar gireceğiz. Sabah sabah kimse oynamıyor. Arkadan bir şarkı açacak. Ne açacak? Reklam. Dedi. Bunlar reklam koymadan.
Yani en iyi şarkısı Ayaz. En iyi şarkısı Ayaz. Ha bu arada Ayaz tepki de, tepki de gelecek ha. Thanos Muhammed kanalına. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp Onları eline kalanları konusunda belki belki geldim. Ayaz vurur yine donar umutlar. İnşallah ses geliyordur. Bir kadın. Güzel güzel. Ee, kamerayı kapatıyorum burada. Çünkü gönlün yanacak, uzak durma cananı, vazgeçtim zararı düme kana. Ayaz vurur yine donar umutlar. Elinde kalanları solup gider, belki belki gelir. Ayaz vurur yine donar umutlar. Şurada bir ev var, gidip lootlayayım. Elinde kurşunları sakla beni kurşun göz. Yukarıya çıkacağım ben, orada silah vardır umarım Uzi. Abi sen neye bağlısın ya? Uzi dedi videosunda. E Uzi abim çok bağlıymış. Kurşun harcamadım ben. Ses var. Raca şunu adam sandım ya. Aslında adam değiller mi adamlar? Adam olmayanlar mı adamdır? Olup gider. Ayaz vurur yine donar umutlar. Enes Batur ve Ayaz. Ayaz ölmüş mü? Ayaz ölmüş.
Şimdi Minecraft versiyonu. Minecraft videosu çekmem için yani. P U B G çekiyorum, birazdan da Minecraft videosu gelebilir. Akşama doğru falan. Çekerim. Ee, dışarıda park videosu çekecektim. O ne oldu? Çekemedim. Çünkü kayıt durup duruyordu. Onu sorarsanız. Ayaz vurur yine donar umutlar. Bizim eski takip Leon Abi Y T bir tane takipçim vardı. Emek kafanı böyle bir tane kişi vardı. Ne oldu ya? Oradan bu videoyu izlerse gel kardeş. Küzne. Küzne abi. Küzne. Küzne ya. Kapat. Yana yok. Şuna bak. Al dört x miymiş? Ye ye el bombası. Şu yukarıya çıkacağım bakalım. Leş. Aynen leş çok. Çok çok çok. Şöyle gidelim. Buradan gideceğiz. Manyak gibi oradan gidelim. Kral. Ben tabancayı bırakalım. Tabanca kraldır. Bir kere bu en sevdiğim tabanca. Allah'tan silah yok dedi, pompalı. Arbalet. İyi. İyi arbalet. Ya o değil. Arbalet al. Al şunu. Taktik de dört x'i. Kral hadi bakayım. Tava. Güzel. Çelik yeleğimiz yokmuş. Bu kadar yeter. Arkadaşlar. Geber. U M P. İyi. Tam yukarıya çıkacağım. An geldi, vur, öldürmeye çalıştı. Hı.
Ölesine ölesiye kadar oynayacağım. Videoyu şöyle aldım. Eee dört yüz on altı mı görüyorum ben burada? Hemen hemen dört buna tak. Çünkü kral silah. Kral silah. Arkadaşlar tabancanın yere yerdeki haline baksanıza. Benim için çok şekil gözüküyor. Elimizi aldım. Arkadaşlar ben böyle yapıyorum ki düşmanlar gelsin. Manyak mısın sen diye ne yapacağım? Hayır, sadece kill almak istiyorum. Ses kasan birileri gelecek. İnşallah lan gelmez. Arkadaşlar bu arada e, dışarıda gerçek hayat P U B G videosu gelecekti. Dışarıda gerçek hayat P U B G videosu, evet. <clears throat> Sesim gitti. Onun gelecekti ama kaydı başlatan donduyor. Biliyorsunuz. Hem başka bir e, cihazdan kaydediyorum o videoyu. Çekiyorum yani. O yüzden gönderemiyorum telefona. Bu yüzden kusura bakmayın. on bir dakika olmuş. on beş dakika olana kadar oynayacağım. Arkadaşlar on beş dakika olana kadar oynayacağım. on beş dakika oldu mu kendimi patlatacağım. Hadi böyle bir challenge bak. Bu arada e, Thanos Muhammed kanalı benim demiştim ya. E, günde bir iki video, üç video falan gelecek. Bu kanalda da iki video, üç video falan. Abi kanalına şeyimde video attıysa ben de Video iki video atmıştı. Ben de üç video attım. Bir tanesi zaten Leon Abi Y T bir kanalını, Leon Abi Y T kanalını bilenler bu kanalda zaten niye bilmesin. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videoda şuradaki Mobizen var ya, Mobizen'i farklı bir kanalın kanalımızın fotoğrafıyla görebilirsiniz. Çünkü eskiden var. Ben mutlu aldım, eve geldim şimdi. Allah olsun, geldik. Silah niye oldu? Değil mi? Eski Deniz. Alayım geliyor. Neyse. Araba tam da buraya gel. Turboyu bastım. Çok şekil. Sesi. Ya. İstesem atarım lan. İstesem atarım. Ne ya? Cirit mi bu? Yemek. Niye? Militali'deyiz. Hadi. Kahraman kanal da benim. Leon Abi Y T kanalı. Açma. Video yükledi. Benim yüzümü. Ya da benim bu sesimi. Tüm kanallar benim. Benim. Çünkü benim sesim. Oynadık. Bir turboya basak kaçak ya. Cam basmayacağım ha. Cam basmadan oyunu bitireceğim. Vey, Minecraft'ta Minecraft eskiden ne oynuyorduk biz? Arkadaşlar kusura bakmayın ama videonun sonuna geldik şöyle. <laughs> Videonun sonuna geldik.